Değerli izleyiciler, İYİ Parti Afyonkarahisar Milletvekili adayı Mustafa Enis Arabacı Bey e, Kocatepe'den seçim startını verdi. Efendim, özellikle burayı tercih etme sebebiniz nedir?
Kocatepe tarihimizin unutulmaz mihenk taşlarından bir, birisidir. Ee, Anadolu'nun tekrar Türk toprağı olduğunun garanti altına alınmasının burada başlayan büyük taarruza sağladı atalarımız. Mustafa Kemal Atatürk'ün ben size taarruz etmeyi değil ölmeyi emrediyorum dediği, ilk hedefiniz Akdeniz'dir dediği noktadayız. Bir yirmi altı Ağustos günü olmuştu. Bu aslında bana tabii ki şunu da çağrıştırıyor. O dönemde zor bir süreçte birlik ve beraberliğin ne kadar önemli olduğunu, vatan sevgisinin her şeyin üstünde olduğunu gösteren bir dönemdi. Ben bu Kocatepe'nin aslında yaşadığımız ilde ve kendi yaşadığımız bölgede olması bize de ayrıca bir gurur kaynağı. Bu anlamda Türk devletinin ayrıştırıcı üslup, insanları birbirlerine kin beslemesine sebep olacak üslup, e, toplumu ortadan ikiye bölen üslubun yanlış olduğunu düşünüyorum. Siyasetin halkın yararına yapılması gerektiğini, halkın yararına olan şeyin de düzgün bir tartışma ve e, siyaset ortamı olması, samimi e, ve halkın yararına kararlar alınabilecek bir ortam olması gerektiğini düşünüyorum. E, burada e, bütünleştirici olmanın e, devlet adamlığına daha yakışır olduğunu düşünüyorum. Buradan hem tarihimizle ilgili bir mesaj iletmek için buradan başlattım. Biraz önce e, konuşmamda da bir Yahya Kemal'in bu e, büyük taarruzla ilgili yazdığı şiiri e, okumuştum. İsterseniz onu tekrar burada da dile getireyim.
Lütfen, lütfen.
Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet namın, galip et çünkü bu son ordusudur İslam'ın. Aslında e, biz birlikte olunca her şeyi yapabiliyoruz. Bu ayrışmaya gerek yok. Yaşadığımızda önümüzdeki dönemde alt, alt tarafı bir seçim. Yani e, insanları e, ötekileştirmenin doğru olmadığını düşünüyorum. Demokratik e, bir e, hukuk devleti içinde seçimler olağan dönemlerdir. Hatta güzel dönemlerdir. E, dolayısıyla e, ben bir bütünleştirici mesaj vermek için buradan başladım.
Evet. Çok teşekkür ederim. İYİ Parti Milletvekili adayı Mustafa Enis Arabacı seçim startını Kocatepe'den verdi. Kendisine bu duyarlılığından dolayı teşekkür ediyoruz.